Merhaba, bugün Ali Asaf'la beraber dev sürpriz yumurtalar açacağız. Burada neyimiz varmış? Mükemmel bir arabamız var. Ninja kaplumbağalar var. Burada ne varmış? Sürpriz toys diyor. Bu da güzel bir dev sürpriz yumurtaya benziyor. Rafadan tayfamız var ve minik bir ninja kaplumbağamız var. Burada da Ali Asaf'a sürpriz meyve suyu. Bunu en son içeceğiz, tamam mı anneciğim?
Hayır, hayır, şunlar doğru.
Tamam, açacağız şimdi, başlıyoruz. Bakalım şu miniğimizin içinde ne varmış. Açalım yavaşça. Açtık. Açayım mı Ali Asaf?
Aç.
Açıyorum. Aa, bakalım neler varmış oğlum. Burada güzel bir etiketimiz var Ninja Kaplumbağaların. Bir puzzle'ımız var ve bir şekerimiz var Ninja Kaplumbağalarla. Puzzle'ımızı bitirdik. Bakın burada ne çıktı? Ninja Kaplumbağalar. Çok güzel. Bunu hemen kenara koyuyoruz. Bir tane de şekerimiz çıktı. Ali Asaf onu birazdan afiyetçe yiyecek.
Hayır.
Bakalım dev sürpriz yumurtalarımızda ne var? Açalım mı Ali Asaf?
Aç.
Açıyoruz. Bir, iki, üç. Açtık. Bakalım ne çıktı? Aa, labirent oyunu. Bir tane daha puzzle'ımız var. Etiketimiz var. Bunlar neymiş? Aa, kaykay. Çok güzel. Bir tane saatimiz çıktı. Bu nasılmış? Bakalım. Aa, oyun hamurlarımız çıktı. Küçük küçük legolarımız çıktı. Bir tane de minnacık bir arabamız var. Kaykayımız var. Bu neymiş? Aa, yüzük çıktı. Çok tatlı, güzel bir renk yüzüğümüz var.
Şunu açayım, şunu açayım. Şunu açayım.
Açacağız. Üç tane de oyun hamurumuz. Bunları da kenara koyuyoruz. Ali Asaf birazdan oynayacak. Ali Asaf bak.
Ne? Ne?
Bak. Birazdan oynayacak. Labirent oyunumuz filan da var. Saatimiz var. Saati koluna takmak ister misin?
Ne? Tamam.
Tamam. Saati de kolumuza takalım. Şimdi ne açalım? Rafadan Tayfa'yı açalım.
Tamam.
Hadi açıyoruz.
Ben açacağım ben.
Tamam, aç bakalım.
Açamıyorum.
Biraz zor açılıyor ama. Ben açayım, sen bak, olur mu?
Tamam. Ben açacağım.
Açayım.
Tamam, aç bakalım. Ve bu e, yumurtalarımız kumbara doluyor.
Bir.
Ben açmamı ister misin? Açtık.
Aa!
Bakayım ne varmış. Hey, çok güzel şeylere benziyor. Bakalım bakalım neler varmış burada. Neymiş bu? Aa, bir tane daha labirent oyunu. Akın'ın posteri çıktı. Rafadan Tayfa'nın etiketleri çıktı. Ali Asaf çok şanslısın. Yine legolar çıktı. Şunları şöyle takalım.
Merhaba tayım.
Evet, Rafadan Tayfa. Aa, Rafadan Tayfa'nın puzzle'ı da var. Şu legolarımızı şöyle koyuyoruz.
Ben şunu açayım, şunu açayım.
Bir tane oyun hamurumuz. Aa, minik bir kaykay ve minik bir arabamız da çıktı. Şuna bakın.
Ben şunu açıyorum.
Çok güzel.
Ben şunu açıyorum.
Bekle anneciğim. Burada neler var? Rafadan Tayfa'nın minik minik etiketleri var. Rafadan Tayfa'nın puzzle'ı. Ali Asaf çok şanslısın.
Ben bak bir tane daha var bir tane.
Bu neymiş? Aa, çok güzel. Bunda nasıl yapacağız acaba? Şöyle bakacak mıyız? Getir Ali Asaf. Bak ne görüyorsun? Rafadan Tayfa dürbünü. Çok güzelmiş. Ali Asaf bugün çok şanslı, bir tane daha oyun hamurumuz çıktı. Bu neymiş? Aa, oyun hamuru için. Burada bir tane arabamız çıkmıştı. Burada da ne çıktı? Mickey Mouse çıktı.
Ne? İnanmaz.
Evet, bir tane daha böyle döndürmeli şeyimiz çıktı. Böyle döndürüyoruz. Bakın nasıl dönüyor. Ali Asaf gördün mü?
Dönüyor.
Bir tane daha yüzüğümüz çıktı. Ali Asaf bir tanesini de Ertuğrul'a veririz, olur mu?
Hayır.
Tamam, bunları böyle kenara alalım. Sen birazdan bunlarla güzelce oynayacaksın, tamam mı?
Ben şunu açtım. Şunu açtım.
Bekle anneciğim, dur. Bekle oğlum. Asaf bunu birazcık açmış. Biz devamını getiriyoruz. Bu ninja kaplumbağalar. Ben gösterecektim aslında. Yumurtamız kumbara dağılıyor. Ninja kaplumbağa yumurtamızı açıyorum. Çok güzel şeyler gözüküyor. Bu ne? Ali Asaf. Bak neler çıktı. Boyama kitabı çıktı. Biz bunu daha sonra güzelce boyayacağız. Bir tane daha puzzle'ımız çıktı.
Evet.
Ninja kaplumbağa posteri çıktı. Bunlar neymiş? Şöyle dökelim mi?
Aa, Ali Asaf kaç tane şeker var?
Bak hamur.
Çok şanslısın. Burada yine hamurlarımız çıktı. Ali Asaf'ın bir sürü hamur oldu. Legolarımız çıktı. Yine şöyle dönerli, gördüğünüz gibi şekil değiştiren bir kartımız var.
Şunu açıyorum.
Posterimiz var. Bu ne? Ali Asaf şuna bak.
Ha?
Bak. Sen bunu gördün mü?
Ha?
Bak ninja kaplumbağa. Şöyle açıyoruz. Gördün mü? Bak. Ali Asaf çok güzel.
Ne oldu?
Hamurlarımız için kalıplarımız çıktı.
Şunu açacağım.
Bunları şöyle koyalım kenara.
Ben değil.
Posterimizi de odamıza asacağız, değil mi?
Değil. Ha.
Puzzle'ımızı yaptık. Çok güzel bir ninja kaplumbağa. Bunu da hemen kenara koyuyoruz. Sonra Ali Asaf'la tekrar bozup yapacağız. Şuna bakın. Bir tane daha yumurtamız var. Acaba bundan neler çıkacak? Ali Asaf bugün çok şanslı. Bir tane daha kumbar olan bir yumurtamız var. Açıyoruz, açıyoruz. Ali Asaf bundan ne çıkacak?
Ne çizeceğim?
Ne istersin?
Ne çizeyim?
Hadi sen aç bakalım.
Şimdi aa!
Açtı. Bakalım bunlar ne? Bir labirent oyunumuz daha çıktı. Çok mu güzel ne? Şöyle bakalım.
Aa,
Bu neymiş? Çok güzel bir, bir şeye benziyor.
Ama bir tane daha da var.
Sticker. Tekrardan legolarımız çıktı. Çok şanslısın. Bol bol legoların oldu.
Taşımış.
Bir tane daha kaykayımız çıktı. Oo, çok güzel. Minik bir arabamız var. Tekrardan yüzüğümüz çıktı. Ne kadar güzel, şuna bakın. Ali Asaf bugün hamurlara doyamadı. Bol bol hamurlarımız oldu. Hamurlarımızı şöyle koyalım. Burada neymiş? Tekrar bir sticker'ımız ve yapbozumuz var. Burada oyun hamurlarımız için bir tane daha kalıbımız var. Ali Asaf.
Ne oldu?
Ah, Ali Asaf kenara almış, şu arabaya bakın.
Bu ne? Burada bir şeyimiz var. Bu nasıl oynanıyor acaba? Şöyle basınca mı gidiyor bu? Bu, aa, böyle buraya bir şey koymamız gerekiyor. Bunu böyle basıyoruz. Gidiyor. Biz bunu daha sonra yapacağız, tamam mı Ali Asaf?
Tamam.
Evet. Şöyle bir bakalım. Şekerlerimiz var, ninja kaplumbağamız var, labirent oyunlarımız var, ham, oyun hamurlarımız, yapbozlarımız, kaykaylarımız, küçük arabalarımız. Güzel bir arabamız var. Biz çok eğlendik. Siz de alıp eğlenebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.